Arkadaşlar merhaba. 1 Ekim 2024. Bugünkü konumuz yüzde hesabı. Yani faiz hesabı. Bir takipçimiz faiz hesabını yazılı olarak anlatmamı istediği için şimdi burada bunu anlatacağım. Elle yazdım, kalemle yazdım. Daha pratik buldum. Sırayla gidelim. Örneğin %5 dediğimizde bunu biz yüzde işaretiyle yazarsak bu şekilde yazıyoruz. Bunu eğer ondalık olarak yazacaksak virgülden sonra birinci rakam onda, ikinci rakam yüzde demektir. Şu şekilde yazdığımızda 0,05 diye yazdığımızda bu %5 anlamına gelir. Bunu eğer kesirli buna ne deniyor? Unuttuk artık, bu ortaokul matematiği olduğu için en sağdaki 5 bölü 100. 5 bölü 100 dediğimizde bu tür ortada bölme çizgisi olan ifadelerde önce satırın altındakini okuyup çizginin altındakini okuyup %5 olarak söylüyoruz. Gördüğünüz ilk satırdaki ifadelerin hepsi de aynı anlama geliyor. Şimdi peki hesap makinesinde biz bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi eğer bir rakamın x burada herhangi bir rakamı temsil ediyor. %5'ini bulmak istiyorsak rakam çarpı 5 yüzde diyoruz. Şimdi ben burada eşittir işaretini de yazmışım ama hesap makinesinde eşittir demenize gerek kalmıyor. Şöyle canlı canlı göstermeye çalışacağım. Şu şekilde. Mesela örneğimizde 300 çarpı 5 yüzde demişiz. Makine görülüyor değil mi? Evet. Şöyle yapayım. 300 çarpı 5. Nerede yüzde işaretimiz? Şurada. Yüzde. Bakın dediğimizde ne çıktı? Şeyi bulduk. 15 çıktı. %5 ise 300'de 15'tir zaten 3 katı olduğu için. Peki ben yüzde işaretlerini niye rakamdan sonraya koydum, 5'ten sonraya koydum? Birincisi hesap makinelerinin mantığı böyle çalışıyor. İkincisi hesap makinelerinin mantığı niçin böyle çalışıyor? İkincisi bu. Arkadaşlar İngilizce'de ben lise yıllarında matematik dersini, işte fizik dersini, kimyayı vesaire hep İngilizce olarak okudum. İngilizce'de yüzde işareti rakamdan sonra ifade ediliyor. Yani bu hesap makinesini icat eden gavur da İngilizce konuştuğu için şeyi böyle kurmuş, sistemi böyle kurmuş.
Yani 20'nin %5'i 1 oluyor. 20'yi 100'e bölersek arkadaşlar 0.2 çıkar. 0.2 çıkar. Çünkü 100'e bölmek için 20'nin 2 ile 0'ın ortasına bir 0 atarsak 10'a bölmüş oluruz. Bir sola gelip virgül koyduğumuzda 0,20 veya 0,2 olur. 0,20 ile 0,2 aynı şeydir. Çünkü virgülden sonra sağdaki en sondaki sıfırların bir hükmü yoktur. Eğer sıfırdan sonra bir rakam yoksa, virgülden sonra en sağda sıfırlar varsa istediği kadar olsun, bir hükmü yoktur. 20'yi 100'e bölersek 0.2 çıkıyor. Onu da 5 ile çarptığımızda 0.2'yi 5 ile çarptığımızda 1 çıkıyor. 20'nin %5'i 1 oluyor. 150'nin %5'i, şöyle düşünelim olayı. Şimdi %5 diyoruz. %5 ise 150'de kaçtır? 150 100'ün kaç katı? 1,5 katı. Demek ki 5'in 1,5 katı olur. O da ne olur? 7,5 olur. Dolayısıyla 150'nin %5'i de 7,5 olur. %5 artması halini anlatacağım şimdi. Az önce neyi anlattık? Bir rakamın %5'ini bulmayı anlattık. Şimdi bir rakamın üstüne %5 ilave etmeyi anlatıyorum. Yani diyelim bir ürün var, ona %5 KDV ilave edeceğim. %5 vergi ilave edeceğim. Bu durumda rakam ne oluyor? İşte başlangıç rakamımıza x dersek %5'i biz nasıl ifade ediyorduk? Yukarıda vardı az önce 5 bölü 100. Neyin 5 bölü 100'ü? Başlangıç rakamımızın, yani x'in. Bu durumda 300 örneğini aldık. Bakın şuradaki 300 örneğini. 300'e %5 ilave edeceğiz. 300 artı, parantez için aldım daha kolay anlaşılsın diye. 5 bölü 100 %5 oluyor. Kaçın? 300'ün. 300. Şimdi burada ne oluyor? Bölme ile çarpmanın işlem önceliği birbirine eşit. Dolayısıyla şunu yapabiliriz. 5 bölü 100 deriz. Sonra 300 ile çarpabiliriz. Veya 300'de 5'i çarparız. Ne eder? 1500. 100'e böleriz. Sonuçta 15 buluruz. 300'de 15'i topladığımızda 315 olarak 300'ün üzerine %5 eklenmiş halini buluruz. Peki neden şöyle bir şey yapmadım ben? 300 artı 5 bölü 100, yani parantezi şurada kapatıp şurada açabilirdim. Burada açıp burada kapatabilirdim. 300 artı 5 bölü 100 ne bulurduk? İşte 5 bölü 100 0.05 olurdu. 300 artı 5 bölü 100 de 300,05 olurdu. Sonra 300'le çarpardık. Bu doğru olmazdı. Neden doğru olmazdı? Bakın işlemin hemen altında açıkladım. Matematikte çarpma ve bölmenin işlem önceliği toplama ve çıkarmadan önce geliyor. Daha öncelikli geliyor. Dolayısıyla çarpma ve bölme varsa önce onları yapacağız. Ondan sonra toplama ve çıkarmayı yapacağız. İşte bakın. Şimdi şunu daha açık yaptık. 500 bölü 100 aşağıda görüyoruz bakın yazının altında 0.05 çarpı 300, buradan 15 çıkıyor. Başlangıç rakamımız 300'dü zaten. 300 artı 15 eşittir 315. Peki hesap makinesiyle nasıl yapılıyor? O da şöyle. Rakamımızı yazıyoruz. Yüzde kaç artıracaksak artı 5 yüzde diyoruz. Bakın %5'ini bulurken çarpı diyorduk bakın yukarıda. Çarpı diyorduk. Şimdi %5 ilave edeceksek artı diyoruz hesap makinesinde. 300 artı 5 yüzde dediğimizde direkt olarak 315 çıkıyor. Tekrar hesap makinesiyle göstermeyeyim. Hepinizde vardır zaten hesap makinesi. Telefonunuzda da var. Oradan kendiniz bu şekilde görürsünüz. %5 eksiltmeyi nasıl yapacağız? Aynı mantık. Rakamımız eksi 5 yüzde. 5 bölü 100. %5 demekti. Bu da ne? Rakamımız eksi 0.05. Rakamımız %5'i yani şunun %5'ini eksiltiyoruz. 300 eksi 0.05 çarpı 300 demişiz. Yani bu %5 demek. 300'ün %5'ini 300'den çıkıyoruz. Yani önce şurayı hesaplıyoruz. Niye? Çarpmanın önceliği vardı çıkartmaya göre. Dolayısıyla burası 15 çıkıyor. 300 eksi 15 285. 300'den %5 eksilttiğimizde 285 kalıyor. 300'e %5 ilave ettiğimizde 315 oluyor. Bir rakamı %5 artırırsak Ve tekrar %5 eksiltirsek aynı rakama gelir miyiz? Başlangıçtaki rakama gelir miyiz? Bakalım gelebiliyor muyuz? Hani biliyorum sonucu da ezberden söylemek istemiyorum. Büyütelim şöyle daha rahat görünsün. Belki cep telefonundan falan izleyen olur. Bir daha büyütelim. Bir daha büyüttük. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. 300 artı %5 dedik. 315. %5 artırdık. 315 oldu. Peki 315'i %5 eksiltelim. Eksilttiğimizde 299.25 çıktı. Niye böyle oldu, aynı rakama gelemedik? Başlangıçta biz 300'ü %5 artırdık. Ancak eksiltirken 315'i %5 eksilttik. Yani 300'ü %5 eksilttik. Bir de 15'i %5 eksilttik. Dolayısıyla 15'in de %5'i 0.75'ti. Onu ayrıca bir önceki sayfadaki metotla hesaplayabilirsiniz. Dolayısıyla 0.75 daha fazla eksiltince 300'ün altına düştük. Başlangıçtaki 300'ün altına düştük. 299,25'e geldik. Demek ki bir rakamı yüzde şu kadar artırıp ardından yüzde şu kadar eksilttiğin zaman o artmış rakam üzerinden başlangıçtaki rakama gelmezsin. Biraz daha düşük bir rakam bulursun. Peki bunun tersinde ne olur? Önce eksiltip sonra artırırsak ne olur? Şimdi o örneği bakalım. 300'ü %5 eksilttiğimizde 285'i buluyoruz. %5 artırdığımızda 300'e gelmiyoruz. 299.25'te kalıyoruz. Niye? Çünkü başlangıçta biz 300'den %5 eksilttik. Ama artırırken burada 15 noksanımız oluştu. Yani artık 285'i %5 artırıyoruz. Dolayısıyla 15 rakamından gelecek olan %5 artış yok artık. 15 noksan burası. Dolayısıyla tekrar 299.25'e geliyoruz. Aynı rakama gelemedik. Aynı rakama gelmek için 300 çıkması lazım ama çıkmıyor. Yani gelememek yanlış değil. Burada gelmemiz gereken rakam 300'dü derken eksilttik, artırdık, 300'e gelmeliydik değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. 299.25 doğru rakam. Hatta dünyaca ünlü milyarder bu Twitter'ın sahibi, şimdi adı X oldu ya Twitter'ın. Elon Musk işe alacağı kişilere bir soru soruyor. Şimdi o soruyu ben size soracağım. Cevabını bu programda vermeyeceğim. Siz düşünün taşının, yorum olarak yazın.
Mesela diyelim ki Türkiye'desiniz. Bulunduğunuz yerden 10 kilometre doğuya, 10 kilometre güneye, 10 kilometre batıya, 10 kilometre kuzeye giderseniz bulunduğunuz yere, yani başlangıç noktasına gelir misiniz? Farklı bir yere mi gelirsiniz? Farklı bir yere gelirseniz neden farklı bir yere gelirsiniz? Ve başlangıç noktasının doğusuna, batısına, güneyine, kuzeyine, kuzeydoğusuna, güneybatısına vesaire neresine gelmiş olursunuz? Sizi yönlendirmiş olmayayım, farklı bir yere gelirsiniz veya gelmezsiniz demiyorum. Sadece düşünün. Yorumlara yazarsınız. Biraz da böyle bilmece katmış olduk. Beyin jimnastiği yaparsınız. Şimdi başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Bir mağaza 500 TL'lik gömleğe 500 liralık, konuşma dilinde kısaltma kullanılmaz, hata yaptım. 500 liralık gömleğe %50 zam yaptı. 500 artı %50 ne oldu? 750 oldu gömleğin değeri. Bir süre sonra sezon sonu indirimi olarak %50 indirim yaptı. Ne oldu? Artık 750'den %50 indirim yaptığı için 375 lira oldu. Yani %50 zam, %50 indirim tekrar 500 liraya gelmiyor. Çünkü başlangıçta 250 liralık bir artış vardı bakın %50 zamla. İndirim yaparken o 250 liraya da %50 indirdi. Ana para 500 lirayı %50 indirdi. Zam koymuş olduğu 250 lirayı da %50 indirdi. Dolayısıyla 375 lira indi, 375 lira kaldı. Yani 750'nin yarısı zaten 375. %50 ne demek? Yarısı demek arkadaşlar. 50 100'ün yarısı olduğuna göre %50 yarısı demek. Bileşik faiz hesabı demişti arkadaşım. Hani faiz hesabını yazarak anlatın demişti. Şimdi 300 örneğimizden başladım. Arkadaşlar aylık faiz oranını da, yani yıllık faiz oranı %50 olursa, hani bankalarımızda öyle ya, yıllık faiz oranı %50 ya, biraz büyütelim şunu. Evet. Yıllık faiz oranı %50 olursa, şimdi basit faiz dediğimiz bu 50'yi 12'ye bölüyoruz. 12 ay ya, aylık yüzde kaç faiz olur? 4,17. Şu sağ taraf tam çıkmamış. 4,17 burası.
Fakat bu doğru olmaz. Çünkü bunun içinde bileşik faiz yok. Basit faiz. Bileşik faizde 3,44 oluyor arkadaşlar. 3,44 de çok yaklaşık bir rakam. Orijinal rakama çok yaklaşık bir rakam. Şimdi şu hesabı 3,44 ile de yaparsanız hemen hemen aşağıki aynı sonuca ulaşırsınız. Ancak çok küçük farklar çıkabilir. Çünkü burada 3,43 küsür diye bir rakam var aslında. Ben 3,44 aldım. Şimdi 300 liraya arkadaşlar yıllık %50 faiz oranı üzerinde aylık olarak faize yatırdığınızda tabloda gördüğümüz rakamlar çıkıyor ortaya. İşte birinci ay 10 lira 31 kuruş faiz getiriyor. 310 lira 31 kuruş oluyor. Şimdi bunu biraz önce anlattığımız hani hesap makinesiyle nasıl yapılır modunda sizinle birlikte yapalım. Şimdi ben önce 300 lirayı yazıyorum. Bakın 300'ü görünüyor mu şeyde? Nerede? Şurada. 300'ü yazdım. Şimdi ne yapacağım? Üstüne ekleyeceğim hep. Artı diyorum. Artı diyorum. 3,44 dedik bileşik faizimizi. 3,44 yüzde diyorum. Yüzde. Bakın 310,32 çıktı. Görülüyor değil mi? Evet, 310,32. Bizim hesapta 31 çıkmış. Biraz önce söylediğim gibi 3,44 değil aslında 3,4397 diye bir rakam bu. Şimdi bunu tekrar %3,44 zamlandırıyoruz, artırıyoruz. Tekrar artı 3,44 yüzde diyoruz. 320.995 çıktı bakın. Bizim tablomuzda kaç? 320.97. Hafif fazla işte bizimki, dediğim gibi şu 3.44 olmadığından. 3.43.97 gibi bir rakam olması gerekiyor. Şimdi ikinci ayın sonunda buna ulaştık. Üçüncü ayın sonunda neye uğraşacağız? Artı 3.44 yüzde dedik. 332.03. Bakın. Bizim tablomuzda ne yazıyor? 332.00. Yani 3 kuruşluk bir fazlamız var şu anda bizim. Artı 3.44 yüzde dedik. Dördüncü ayın sonunda 343 lira 45 kuruş. Tablomuzda ne yazıyor? 343 lira 41 kuruş. Bakın şeyi de görün makinede ne yazdığını. Bu şekilde eğer hesap makinesiyle hesaplamak istiyorsanız, hani ben Excel bilmiyorum, Excel hesaplama tablosu kullanamam diyenler için Bileşik faiz oranını elde ettikten sonra hesap makinesiyle böyle ana paranız artı bileşik faiz oranı, aylık bileşik faiz oranı yüzde dediğiniz zaman o yüzdeyi ana paranızın üstüne ekleyerek size sonucu verecektir. Peki Excel'de nasıl yapıyoruz? Excel'de daha önce bileşik faiz hesabı ile ilgili bir tablo hazırlamıştım. Diğer bazı videolarımızın altında var. Bu videonun altına da koyayım o tabloyu. Şimdi bazı arkadaşlar benden tabloya erişim izni istiyor. Tabloyu değiştirme, düzenleme için erişim izni istiyor. İstemeyin arkadaşlar. O izni vermeyeceğim. Çünkü ben birisine izin verirsem tabloyu bozar. Diğer arkadaşlar yanlış bir tabloyla karşılaşır. Ancak tablo üzerinde şöyle çalışabilirsiniz. Tabloyu bilgisayarınızda kopyalarsınız. Sonra Excel'in ayarlarından düzenleme iznini açarsınız. Ve artık ondan sonra tablo sizindir. İstediğiniz gibi üzerinde faiz oranlarını, ana paranızı vesaire değiştirebilirsiniz. Dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Abone sayımız 3000, düzeltiyorum, 2913. Herkes bir arkadaşını abone olarak getirirse çok memnun olurum. Ne kadar çoğalırsak biz de o kadar motive olup o kadar sık video yaparız. Teşekkürler.